Bir tane adam bize doğru yürüyüp korkmayın kızlar modunda. Biz o noktaya kadar zaten korkmuyorduk. İndik, o adam da indi. Biz anahtarımızı almayı unutmuşuz ve aynı zamanda burada sapık bir tane adam var. Evin durağında bekliyor. Acilen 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 buraya doğru gel. Herkese merhaba. Arkadaşlar bugün bir anı videosuyla daha karşınızdayım. Biraz korkunç ve keşke yaşamasaydım tarzında bir anı videosu. Ama sizinle paylaşmak istedim çünkü bu tarz olaylara hiçbir zaman sessiz kalmayacağımı biliyorsunuz. Bu tarz olayları hiçbir zaman normalleştirmeyeceğimi biliyorsunuz. Ve bu tarz haksız olaylarda daima daima duyurmak ve bir kişi bile bilinçlenecekse bilinçlenmesini istiyorum. Aynı zamanda sizin de başınıza gelebilir ve o yüzden sizi de uyarmak istiyorum. Benim olmasa da her gün bir sürü insanın başına bu tarz olaylar geliyor ve keşke gelmese çünkü bunlara hiç gerek yok. Ki bu konu hakkında daha fazla konuşacağım zaten ama önce neler yaşandığını size anlatmalıyım. Arkadaşlar bu olay ben Viyana'dayken gerçekleşti. Haziran ayının ortalarından sonuna doğru bir süreçte. Yani çok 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 yeni bir olay. Biz Viyana'da üç kişiydik ve Viyana'daki ilk gecemizde arkadaşlarımızdan bir tanesinin Viyana'da yaşayan arkadaşının bildiği bir mekana gittik. Normal sohbet ediyoruz, tatilimizi planlıyoruz ve benzeri güzel bir akşam geçiriyoruz. Arkadaşlarımdan bir tanesi çok çok fazla yorgun olduğu için, çok uykusuz olduğu için ve her an uyumak üzere olduğu için bizim eve gitmemiz gerekiyordu. Ve ben de diğer arkadaşımıza bizim tek başımıza gidebileceğimizi söyledim. Yani çünkü neden gidemeyelim? Ve daha sonra uykusu olan arkadaşım ve ben gece otobüslerine gitmeye başladık. Gece otobüsleri sistemi şu şekilde Viyana'da. Normalde tramvay var ve tramvayın durduğu duraklar var. Gece otobüste tramvayın durduğu duraklardan devam ediyor. Aynı duraklarda duruyor. O yüzden biz hangi durakta duracağımızı biliyoruz. Normal şartlar altında evimizin tam önüne bizi bırakan bir tramvay var. Yani duraktan indiğiniz anda evin önündesiniz. Harika, harika bir şey yani eve ulaşım kolay. Ya tramvay diyeceğim ben, otobüs demek istemiyorum çünkü tramvay olarak aklımda kaldı. Gece otobüsü demek her, saçma, her neyse bunun önemi yoktur sizin için. Uykusu olan arkadaşım ve ben tramvayda giderken aynı zamanda sohbet ediyorduk. Ve sohbet ederken Türkçe sohbet ediyoruz. Çünkü neden Türkçe sohbet etmeyelim, ikimiz de Türk'üz. Bir şey fark ediyorum ki o anda biz evin durağını geçmişiz. Yani inmemiz gereken durakta inmedik ve ben böyle sağ taraftan cama baktığımda burası bizim evimizdi, bizim burada inmemiz gerekiyordu modundayım. Ve arkadaşıma diyorum ki bir sonraki durakta acilen inmeliyiz, eve gitmeliyiz, gitmeliyiz. Neden bu kadar peki panik moddayım onu açıklıyorum. Gece otobüslerinin ne kadar saat aralıkta geleceği belli olmuyor. Yani Roma'dan alışkınım ben. Roma'da yaşadığım zamandan biliyorum. Bazen on dakika bekliyorsunuz gece otobüsünü, bazen kırk dakika bekliyorsunuz. Hiç belli olmuyor ve bu hiç hoş değil. O yüzden bir an önce kendimizi tramvaydan atmamız gerekiyordu. Gerekirse yürüyebilirdik. Ve biz böyle paniklerken arkadaşlar, bu arada tramvayda biz hariç, şoför hariç iki erkek daha var. Biz bu şekilde paniklerken bir tane adam Bize doğru yürüyüp yüzünde tuhaf bir gülümsemeyle bize diyor ki korkmayın. Korkmayın kızlar modunda. Ve arkadaşlar hani biz o noktaya kadar zaten korkmuyorduk. Biz o noktaya kadar neyden korkalım? Sadece eve gidemediğimiz için paniktik. Ama sen suratımıza doğru yaklaşıp korkmayın dediğin anda tabii ki doğal olarak korkuyoruz. Ayrıca neden? Neden böyle bir giriş yapıyorsun? İyi biri olsa ve konuşmak istese hani iyi geceler diyebilir, ne bileyim merhaba diyebilir ki o saatte kimsenin bana bir şey dememesi her zamanki tercihim. Adam bize gülerek korkmayın diyor. Türkçe konuşulmuş olmanın da paniğiyle birlikte adama doğru dedim ki korkacak bir şey zaten yok. Ne yapıyorsunuz yani şu an? Bu şekilde böyle bir cevap verdim. Tam olarak ne dediğimi hatırlamıyorum ama kork- korkacak bir şey olmadığını ama neden böyle yaptığını sorduğuma eminim. Ve daha sonra adam tuhaf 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 şeyler söylemeye başlıyor ve arkadaşlar söylerken yürüyor. Bize doğru yürüyor. Her neyse ben çoktan inmek için düğmeye basmıştım. Ve bizim evimizden bir sonraki durakta doğal olarak durdu. Ve biz arkadaşımızla arkadaşlar indik. O adam da indi. O adam da bizimle birlikte yanlış durakta bizimle birlikte iniyor. Ve ben daha sonra diğer yöne geçiyorum. Bizim evimizin yönüne doğru gidecek olan. Ve adam da bizimle diğer yöne doğru bekliyor. Ve ben böyle bakıp diyorum ki ona bakıyorum ama arkadaşıma diyorum bu nasıl bir insan, neden böyle bir şeyler yapmaya çalışıyor, çok saçma. Yakınıyorum. Çünkü o saatte gerçekten daha mantıklı ne yapabilirim bilmiyorum. Adamla aramızda tabii ki birkaç metre var. Ve arkadaşımla biz sohbet ederken ve bu saçma olayı anlamaya çalışırken ve adamla aramızdaki mesafeyi uzak tutmaya çalışırken neyse ki çok kısa bir sürede diğer yöne giden, bizim evimize doğru evimizin yönüne doğru giden araç geldi. Ve arkadaşlar o aracı da bindik. Bir durak sonra ineceğiz. Arkadaşlar tabii ki adam da bizimle birlikte o yöne bindi. Bizim evimize doğru giden yöne bindi. Ben evin durağı için daha zile basmadan, inmek için olan butona basmadan adam bizim yerimize bastı. Ve ben böyle kafamı kaldırıyorum. Şu an ne yapmaya çalışıyorsunuz diye o noktada adama bağırıyorum. Yani bu ne demek diyorum. Arkadaşlar kapı açıldı ama inmiyorum çünkü biliyorum ki inersem de o adam benimle inecek. Yani bunun bilincindeyim ve o yüzden inmek istemiyorum. Ve adam daha zaten biz inmeden kendisi indi ve arkadaşlar bizim indiğimizi görmediği için, yani bizim inmediğimizin farkında, adam geri bindi. Ve adamla hala aynı tramvaydayız. Ben hala şoktayım. Bu sefer evin diğer yönüne doğru geçiyoruz durağa. Ve o durakta tekrar ben bastım. Arkadaşımla birlikte direkt indik. Arkadaşlar o da indi. Adam şaka gibi bizimle her durakta iniyor ve hani indiği zaman yanımıza yürümeye çalışmıyor. Uzakta duruyor ama bizi sürekli izliyor ve biz ne yaparsak o da onu yapıyor. Ve diğer yöne giden tramvay geldi. Bu arada Viyana'daki gece ulaşım gerçekten çok kolaymış. Sürekli tramvay geliyor. Çok harika bir şey bu. Ama yani keşke o adam olmasaydı. Hani bunu tecrübe bu şekilde tecrübe etmeseydi. Diğer yönden bu sefer yine evimize doğru gitmeye çalışıyoruz. Yine bir durak geçtik ama diğer yöne doğru. Bu sefer tramvay geliyor. Arkadaşlar adam biniyor ve adam hiçbir şey yapmıyor bu sefer. Ben bizim evin durağında basıyorum ve adam bana böyle şöyle buyurun moduna giriyor. Buyurun, buyurun diyor böyle yine Türkçe. Ve ben de diyorum ki hani buyurun ne demek? Ne yapmaya çalışıyorsunuz şu anda? Gerçekten çok rahatsızım. İniyorsanız inin. Eğer siz iniyorsanız biz inmiyoruz. Nerede inmeniz gerekiyorsa artık inin çünkü ben çok sıkıldım diyorum. Bu şekilde gerçekten bağırıyorum çünkü yani artık cidden şurama kadar gelmiş. Neden bizimle bizim inmeye çalıştığımız, yanlış indiğimiz duraklarda bile iniyorsun? Ve adama resmen yeri gösterip diyorum ki hani eğer inecekseniz inin ve bizi takip etmekten vazgeçin.
Ve adam orada gerçekten iniyor. Bizim evin durağında iniyor ve ben bayağı paniğim. Biz bizim evin durağını yine geçiyoruz ve bu sefer durakta yine iniyoruz ve yine bizim evin yönüne giden <laughs> tramvayı bekliyoruz ya. O kadar salak ki ya. Çok sinirliyim. O gece için çok sinirliyim. Arkadaşlar bindiğimizde içeride bu sefer tramvayda bir tane genç grup var. O genç gruba başımıza gelen bu olayı anlatıyoruz ama o genç grup bayağı sarhoş ve biz böyle anlattığımızda bize tavsiye olarak dediler ki bir sorun olursa bağırın. <laughs> Sizi duyarız. Hani çok teşekkürler, öyle bir sorun olduğunda evet. Kesinlikle evimin önünde indiğimde ve o adam bizi bıçaklam bıçaklamaya çalışırsa kesinlikle bağırırım ve sen duyarsın. <laughs> Ama hani ona da bir şey demek istemiyorum çünkü sonuçta bize yardım etmek zorunda değil. Biz o an sadece panikten onlara bu olayı anlatmıştık. Yoksa kesinlikle yani onları suçlamıyorum yani onlar her neyse anlatmak istedim. Ben arkadaşıma diyorum ki ya bizim evin önünde bekliyorsa ne olacak, bizim evinde bekliyorsa ne olacak, ne olacak, ne olacak, ne olacak ve arkadaşımın söylediği şey Duru beklemiyordur, saçmalama. Ve geldiğimiz anda tahmin edin kim bizi durakta bekliyor? Tahmin edin kim bizi durakta bekliyor? Evet tabii ki. O adam bu sefer de bizim iniş yerimizde bizi bekliyor. Yani hiçbir yere ayrılmış ve ben bu moddayım. İnmiyoruz. Tabii ki yine eve inemiyoruz. Bir durak daha geçtik. Bu sırada ama bir şey fark ettik ve bu fark ettiğimiz şey bizi bayağı üzdü. Nasıl anlatabilirim? Bayağı bayağı şaşırttı. Anahtar almayı unutmuşuz arkadaşlar. Anahtarsız bir şekilde eve gitmeye çalışıyoruz. Ve hemen arkadaşımıza, uykusu olan arkadaşım hücresel verisini açtı. Ve arkadaşımıza ses kaydı atıyor. O zaten mekanda olduğu için interneti vardı. Ve diyor ki biz anahtarımızı almayı unutmuşuz. Ve aynı zamanda burada sapık bir tane adam var ve bizi peşimizi bırakmıyor. Evin durağında bekliyor. Acilen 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 buraya doğru gel. Bu ses kaydını atıyoruz ve arkadaşımız hemen bize doğru gelmeye başlıyor. Bize sırada evi tekrar geçmiştik tabii. Yine iniyoruz ve bir sonraki eve doğru giden yöndeki aracı bekliyoruz ve daha sonra o araç da geliyor. Ve arkadaşlar o araç bizim evin durağında olduğunda bu sefer durakta adam yok. Ve benim içim rahatlıyor ama biraz da korkuyorum çünkü geri gelebilir. Çok fazla rahat hissetmiyorum ama en azından onu görmediğim için mutluyum. Ve biz arkadaşımla birlikte iniyoruz. İndiğinizde şöyle bir olay var. Burada banklar var. Banklardan bir on metre sonra direkt evin kapısı, yani dediğim gibi çok yakınız, yani evin önündeki bankta oturmuş bir şekilde bekliyoruz. Ve bu sefer arkadaşlar o parkı bu arada ne amaçla kullanıyorlar onu söyleyeyim. Yani gündüz gayet güzel bir park ama geceleri hani e, evsiz insanların, yani evleri olmadıkları için barınabildikleri yerler. Yani çok güvensiz bir yer değil. Kesinlikle bayağı iyi bir yer aslında ama e, yani evsiz insanlar orada olabiliyor ki ya doğal olarak, yani çünkü gidecek yerleri yok ve bunu anlıyorum. Hiçbir insanı dışlamam. Bir, herkesin evi olmak zorunda değil. Hayat bazen zor şartlara sokabiliyor insanları ve bu hayatı onlar seçmiyor. Bunun kesinlikle farkındayım. Ve insan ayrımı yapmadığımı belirtmek istiyorum. Çünkü başımıza gelen olaydan yine anlayacaksınız. Biz diğer anahtarı olan arkadaşımızı beklerken bir tane adam, yani büyük ihtimalle evsiz çünkü öyle görünüyor, bize doğru yürüyor arkadaşlar ve hani bakın nasıl, nasıl yapacağım bunu bilmiyorum ama böyle yürüyor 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 yürüyor. Bakın hiçbir şey söylemiyor.
Ama yani bu çok yaklaşıyor. Hani inanılmaz yaklaşıyor. Benim uykusu olan arkadaşım bile bana daha uzak. O adam bana o kadar çok yaklaşıyor. Ve ben artık inanılmaz sinirli bir noktadayım. Ve korkuyorum o noktada. Gerçekten korkuyorum. Çünkü başımıza her an bir şey gelebilir. Sürekli saçma şeyler yaşıyoruz ve böyle kollarımı uzatıp diyorum ki adama go, go away <laughs> diyorum. Burada çok kızdım kendime. Yani adamı kovuyorum resmen. Ama kızımı yani korktuğum için sonuçta ben onu yaptım. Yani eğer korkmasam adamı neden kovayım? Anlatabiliyor muyum? Gece hiçbir şey söylemeden bize doğru geliyor, gözümün içine bakıyor ve doğal olarak korkuyorum yani. Bu benim hakkım olmalı bence. Ve adamı go derken işaret ettiğim yere doğru adam yürüdü. Yani o adam da büyük ihtimalle sarhoştu, normal değildi. O tarafa doğru yürüdü ve bilmiyorum sonra sonsuza kadar yürüdü, devamını görmedim. Daha sonra arkadaşımız geldi ve arkadaşımız bize kapıyı açtı. Diğer gün Viyana'da yaşayan arkadaşımıza tüm bu olayları anlattık. Ve Viyana'da yaşayan arkadaşımız yani şunu dedi, hani gerçekten böyle bir olayı ben yıllardır yaşamadım. Hani sizin değişik bir şansınız var ama güvende olduğunuza sevindim. Ve hani biz de tabii ki güvende olduğumuza sevindik ve ya şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Gecenin bir yarısı lütfen insanları evine takip etmeyin yani. Birisi de evinize takip ediyorsa lütfen birine söyleyin. Bizim orada en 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 kötü avantajımız kesinlikle bilmediğimiz bir ülkedeyiz ve hani nasıl desem ya bilmiyorum, polisi aramak. Türkiye'de bu böyle bir durumda polisi aramak çok daha kolay olabilir ama orada biraz daha paniktesiniz. İnternetiniz doğru düzgün yok. Hattınız yok genel olarak ve hani çok zor bir durumdu. Ve hani eve kadar takip edilmek, duraktan otuz kez indik ve otuz kez o da bizle birlikte iniyor. Yani şaka mı bu yani? Neden bizimle birlikte iniyorsun? Ve ilk cümlesi korkmayın olan birinden bence korkmak kadar yani doğal bir şey olamaz. İlk cümlesi korkmayın. Sen onu söyleyene kadar gayet iyiydik. Takip edilme olayı daha önce de yaşamıştım. Yani daha önce evime doğru takip ediliyordum ama bu kadar saçma ötesi bir olayı hayatımda hiçbir zaman yaşamamıştım. Başınıza toplu taşımada gelen garip olayları arkadaşlar çekinmeden aşağı yazın. Gerçekten çekinmeden yazın. Çünkü bu insanların yaptığı şey hiçbir şekilde doğru değil ve keşke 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 rahatsız eden insanları direkt bir tuşla şikayet edebilseydik. O yüzden başınıza gelen olayları anlatmaktan hiçbir zaman çekinmeyin. Arkadaşlar sizi gerçekten çok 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 seviyorum ve yanımda olduğunuz için çok teşekkür ederim. Her birinize inanılmaz minnettarım. Buluşma yapmayı çok istiyorum. Hepinize sarılmayı çok istiyorum. Siz beni gerçekten çok mutlu ediyorsunuz ve iyi ki iyi ki hayatımdasınız. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve bir sonraki videomdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer aboneyseniz ve videolarımdan bildirim alamıyorsanız yüklendiği zaman abone olundu yazısının yanındaki o çana basmayı unutmayın. Böylece her video yüklediğimde size bildirim gidecektir. Sizi tekrar ve tekrar gerçekten çok seviyorum. Eğer buraya kadar izledi, izlediyseniz Duru duvarlarının rengini değiştirecek yazın. Çünkü duvarlarımın rengini değiştireceğim. Bu sarı duvar <laughs> beni gerçekten çok rahatsız ediyor. Sizi tekrar tekrar çok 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 seviyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.